Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Exam Fair'i göstermeye çalışacağım oldukça. Ve arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. E, duyurum şu arkadaşlar, biliyorsunuz ki günlük hediye diyorlardı sürekli. Arkadaşlar o günlük hediye şeyini e, şey yapıyorlar şu an. E, bir tane bir şey işte ne yapıyorlar bilmiyorum ama hatırlarsınız yani o e, şey günlük şeyinden çıkan petler aslında iki bin on dokuz petleriydi. iki bin on dokuz kedi köpeği domuzu falandı. Onu sonra değiştirmişler arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir de e, oyunda şu an e, şey var. E, bazı şeyler yani mesela günlük hediye falan gelmiyor. Çünkü arkadaşlar çok büyük yılbaşı bir güncellemesi gelecek. Toplamda üç ay falan, tahmini üç ay olacak bu güncelleme. İçerisinde bir sürü güncellemeler dahil olacak ve çok büyük bir güncelleme olacak. Yılbaşı güncellemesiyle bir, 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 bir iki tane yani bir sürü güncellemeler, bir sürü güncelleme birleşecek. Birlik bir güncelleme oluşacak. Toplamda üç ay olacak. Yani
Son, acaba üstüme binmesen mi diyorum konuşurken.
Levivacığım susar mısın? İstediğin gibi binebilirim ben senin üstüne. Neyse arkadaşlar size bir tane pet şeyi göstereceğim. Sadık Dost Pet Pot. Ee, hemen girelim. Evet arkadaşlar geldik. Ee, şöyle gözlüklü bir Sadık Dost yuvası var. Onu gösteriyorum hemen. Şöyle gerçekten çok güzel. İçinden kahverengi kedi, tavşan, aslan, karga, horus aşağı, F on tilki, öyle güzel şeyler çıkıyor. Ben bir sürü aldım bundan yani. Güzel, faydalı bence. Çıkalım arkadaşlar. Evet. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Heh, tamam. E, arkadaşlar e, göstereyim size şöyle bu şekilde. Böyle. Arkadaşlar e, şimdi
Cevap yani yeter. Ay sen de geveze bir şeymişsin böyle.
Aa, sus bakayım, seni satarım bak. Neyse arkadaşlar e, şu şeyden almayı çok istiyorum. Ama maalesef alamıyorum, elmasım yetmiyor. Evet, pet takas yapmaya gidelim diyorum. Evet. Takas yapmaya girdik. Şimdi biraz bekleyelim. Arkadaşlar. Ee, bekliyoruz.
Sonra ah yeter, ben beklemek istemiyorum. Beklemek zorunda mıyım ya?
Maalesef canım, beni beklemek zorundasın. Ah, açıldı. Şimdi oh, Pumps var arkadaşlar. Seni maalesef Loiva şey e, pet yerine koyacağım. Tikitimi çıkar.
Hayır, sakın. Sana küserim bak, yapma.
Maalesef yapacağım canım. Vallahi bize çok bağıracak ve Viva, artık yapacak bir şey yok. İnşallah Pumps'ı kazanabilirim. Eee Pumps olan kız nerede? Ha şu kız. Space Sardar. Sardar. İşte attım, inşallah kabul eder. Sanırım biriyle takas yapıyor, o yüzden kabul etmedi. Öyle düşünüyorum. Yani Pumps lütfen. Pumps lütfen diyorum. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Attım. Kabul edecek mi? Etti. Şimdi ben tik tık koydum. Hangi sadık dost istiyorsun diyor, lütfen Pumps dedim. Ee, düşünüyor işareti attı ve ya kimse de vermiyor bu devirde arkadaşlar yani.
Güleceksin gününe. Değil mi? Sen beni niye şey yaptın ha? Üstüme biniyorsun bir de. Beni niye petlerini koydun? İner misin üstümden ya?
Ay sakin ol Laviva. Özür dilerim de Pumps'ı daha çok istiyorum senden belki de.
Senin petin olduğum göre yazıklar olsun, pür sana yazıklar olsun.
Ne yapayım, ben Pumps'ı daha çok seviyorum ha. Neyse.
Evet, neyse falan yok. Sen beni sevmiyorsun açıktan belli. Madem beni sevmiyorsun satsaydın.
Uf artık. Vallahi senin petlerini koyacağım. Çok konuştum Laviva ya. Of.
Sen de o zaman beni Pams'a satma. Çünkü Allah Allah.
Evet arkadaşlar, uğraşamayacağım. Bozayı koydu. E, benim bozayım var ama bir tane daha istiyorum. Minik yaparım. Fluffy verdim. Fluffy'ye merhaba diyor. Merhaba. Diyelim biz de. Hmm, ne diyor? Almak ister misin diyelim. Hangi sadık dost istiyorsun diyor. Hangi sadık dost istiyorsun diyor.
Üzgünüm, hayır diyor. Tamam, değiştirelim. Ee, şey verelim. Efsanevi yok, veremem. Ee, Karibu verelim. Ah, Calavera veriyor. Fluffy'ye verebilirim Kalavera'yı. Ya da efsanevi verebilir mi ya? Kararsızım şu an. Efsanevilerden Karibu yok ya. Ne versem? Karibu'yu vereceğim galiba. Fluffy veriyorum.
Hayır, beni satma ne olursun. Aa.
Çok özür dilerim Fluffy, seni sattım ama neyse. Evet. Laviva.
Arkadaşlar blok var. Ee, o yüzden başka bir e, kurbağayı çıkaracağım galiba.
Sana yazıklar olsun, beni niye şey yapıyorsun yine? Osman.
Maalesef özür dilerim. Elif'cim, e, neyse bunu bunu olanı attım. Evet. Kurbağamızı verdik. Ya niye reddediyorsun ya? Bence gayet tatlıydı Blob. Yani kurbağa ama reddetti. Neyse. E, arkadaşlar Calavera'yı çıkartalım. O, o çıkarttığı için çıkartma arkadaşlar bu arada. Teşekkürler diyeceğim. Ay, gerçekten Calavera çok tatlı ama Fluffy'yi de çok özleyeceğim arkadaşlar. Bu çok, bu çok harika diyeceğim. Gerçekten çok tatlı ama gerçekten e, şeye de Fluffy'yi sattığıma da üzüldüm biraz. Neyse artık yapacak şey yok Fluffy'cim. E, ben de mi şey yapsam? Betikitimi çıkaracağım. Kardeşiminkini çıkaracağım arkadaşlar. Kardeşimin tikitisini. Ha, e, e, kalp atıyorum. Şimdi. Aa bak görüyor musunuz? Blue Ball'a hemen nasıl attı? Harms veriyor. Ay, Hermes'e veremem. Veremem Harms'a. Hermes'e veremiyorum maalesef canım. Calavera verebiliyorum Hermes. Yok, Calavera'da değil. Arkadaşlar ben böyle kaldım. Ee, arkadaşlar e, öyle bu şekilde az önce bug oldu. O yüzden öyle kaldığım için oyundan çıkıp tekrar girdim. Hangi sadık dost istiyorsun diyor. Ee, ben Tobias istiyorum. Bruce istiyorum yani. Tobias diyelim.
Burcu diyecekler. Reddetti. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Gerçekten iyilikse yaramıyor ya. Bu da böyle insanlara iyilik yaramıyor arkadaşlar. Evet, ballı turtamı çıkartalım.
Vallahi Allah senden razı olsun. Ne zamandır çıkartmıyordun beni.
Ne demek bacım? Neyse. Arkadaşlar galiba ballı turtam birini Kukrol'de satacağım.
Aa, niye satıyorsun beni ya? Sana bir zararım da olmadı zaten. Of ya.
Doğayısını satmayacağım tabii ki de seni. Ballı turtam.
Olamaz. Sen Kokar ördeği çok seviyordun. Doğru, beni satacaksın değil mi? Neyse bir şey olmaz. Benden zaten iki tane daha var.
Zaten o yüzden satıyorum seni. Ve evet, kakar ördeğim oldu. Çok tatlı bence arkadaşlar. <gasps> Dalinim oldu bir tane. Çok tatlı arkadaşlar. Yerim ben bunu. Of. Adını tabii ki de Dalin koyacağım. Gerçekten Dalinimden oldu. Oley. Çok tatlı ya. Yerim ben bunu ya. Gerçekten çok tatlı arkadaşlar. Öf, bunun tatlılığı şaka mıdır? Of, yerim ben bunu. Ya yerim. Of, üf, çok güzel. Seni satmayacağım hiç. Çok tatlısın sen. Ya.
Um, neyse bari çıkar, şey yapalım da isterler sonra. Evet, yine attı aynı kişi. Neyse kabul edelim. Bakalım ne verecek. Bakalım. Ee, ne veriyor? Hmm, bu six ver, verdi. Gerçekten çok güzelmiş. Rica ederim diyeceğim. Aslında ben teşekkür ederim ama. Aa, uçuyorum ben bununla. Ben bundan ona ne verebilirim? Ee, şey, kurbağa vereyim. Kurbağaya vereyim ben çubuğu. Kurbağa, kurbiş, kurbiş.
Ya beni niye satıyorsun? Aa, benden bir tane daha var. Benden bir tane daha yok. Beni satma.
Maalesef canım benim, seni satacağım. Bu daha güzelmiş. Yani. Almak ister misin diyoruz. Gerçekten mi diyor. Maalesef seni iki ayaklı pufu da vermeyeceğim. Ya veremem. Neon Doğan'a verir misin? Neon Doğa.
Almak ister misin diyelim. Ne diyor? Beşinci seviye sadık dost istiyoruz. Karibu verelim. Karibu. Almak ister misin? Evet arkadaşlar.